Herkese merhabalar. Esra'nın Mutfağı kırk iki kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Etli nohut tarifiyle. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Yapmaya başlayalım. İlk önce gördüğünüz gibi tenceremizin içerisine altını tamamen kaplayacak şekilde yağımızı alıyoruz. Ardından içerisine doğramış olduğum iki adet büyük boy soğanımızı içerisine alıyoruz ve pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi soğanlarım kavruldu. İçerisine doğramış olduğum kuşbaşı etlerimi alıyorum. Etlerim mühürleninceye kadar, yani hafif bir kızarıncaya kadar kavuruyorum. Etlerim kavrulduktan sonra içerisine bir buçuk yemek kaşığı domates salçamı ilave ediyorum. Salçamı ilave ettikten sonra salçamı da kavuruyorum. Evet, salçamız da kavrulduktan sonra içerisine haşlamış olduğumuz nohutlarımızı ilave ediyoruz. üç su bardağı nohut. Evet, nohutlarımızı da ilave ettikten sonra biraz karıştırıyoruz. Ardından üzerine baharatlarımızı ekliyoruz. Ben tuz, pul biber, karışık yedi baharatımdan kullandım. Siz isteğe göre istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Ardından üzerini biraz geçecek şekilde suyumuzu ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra kaynamaya bırakıyoruz. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.